Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Resulina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Görmedin mi? Allah geceyi gündüze sokuyor. Gündüzü geceye sokuyor. Ve güneşi ve ayı hizmetçi etmiş. Hepsi belirli bir zamana doğru akıp gidiyor. Ve gerçekten Allah bütün yaptıklarınıza haberdardır. Evet. Çok düşünmemiz gerekiyor. Rabbimiz bize düşünmemizi, kendi zatı kibriyasının yüceliğini, kudretini, azametini, büyüklüğünü anlamamızı istiyor. Her gün yaşadığımız hadiseler, olaylar Rabbimizin kudretini gösteriyor. Yani gece oluyor, gündüz oluyor. Her gün güneş doğuyor. Nasıl oluyor bunlar? İbrahim Aleyhisselam putları kırınca Nemrud'un huzuruna çıkarttılar. Nemrut dedi ki, ey İbrahim, sen bilmiyor musun ki ben ilahım dedi. Nemrut büyüklük yap, tasladı. İbrahim Aleyhisselam da dedi ki, benim Rabbim dedi, güneşi doğudan doğduruyor. Sen de madem ilah olduğunu iddia ediyorsun, hadi değiştir bunu. Güneş batıdan doğsun, doğudan da batsın. O kafir ağzından köpükler saçarak yapamayacağı bir iş olduğu için şaşkınlıkla ne diyeceğini bilemedi. İbrahim Aleyhisselam onu zelil etmişti insanlar içinde. Ve bu kendini bilmeze şöyledir böyledir buna nasıl bir azap edeyim falan diye böyle ukalalık etti. Tabii etrafındakiler yalakalar, yağcılar, sen ilahsın madem bunu ateşe at dediler. Yani buradaki esas mevzumuz Cenab-ı Hak her gün bir sistem içinde, bir düzen içinde saniyesi saniyesine, dakikası dakikasına dünyanın dönüşünü, güneş etrafındaki kendi dönüşünü kendi etrafındaki bir düzene sokmuş. Yarat, yaratılan kaç milyon sene oldu bilmiyoruz tabii. Allah bilir. Allah ne emrettiyse hiç şaşmadan Allahu Teala'ya boyun bükmüş bu bütün varlıklar. yirmi dört saatte bir dünya, ey dünya sen kendi etrafında döneceksin diyor, dönüyor. İtaat ediyor. Koskocaman bizim dünyamız. Biz dünyanın yanında zerreyiz. Koskocaman bizim için tabii koskocaman, Allah için zerre. Güneş ısısını, ışığını veriyor. Güneşin de bir yörüngesi var. Güneş de çok hızlı bir şekilde Samanyolu galaksisinde dönüyor. Ya çok müthiş bir şey değerli kardeşlerim. Şöyle internetten de belgesellerden de bakarsanız, yani ay hiç durmadan dünyanın etrafında dönüyor. Dünya hiç durmadan güneşin etrafında dönüyor. Güneş hiç durmadan Samanyolu galaksisinde dönüyor. Samanyolu galaksisi de başka galaksilerle beraber başka alemlerde dönüyor. Aslında bütün dönüşlerde Kabe dönüşü gibi dönüyor. Hepsi Allah'ı zikrediyor. Hepsi Allah'ın nurunu tavaf ediyor. Çok müthiş. Yani maddenin en küçük yapı parçası biliyorsunuz, okullarda okudunuz, atom. Atomun içinde çekirdek var. Çekirdeğin etrafında da elektronlar var. Elektronlar da tıpkı Kabe dönüşü gibi dönüyorlar. Ya bahçendeki fasulyeyi düşün veya buna benzer sarmaşık otları düşün. Onların dönüşü de böyle e, sopalara, çubuklara sarılışı da Kabe dönüşü gibi. Tersini döndüremezsin. Döndürsen bile bırakır. Her şey bir düzen içinde Allah'ı zikrediyor. Allah'a boyun bükmüş. Ya atarken şafak, kainata bak, enfüs ve afak hakkı zikreyler diyor. Rabbimiz de burada bize bunu bildiriyor. Diyor ki bakınız, hepsi belirli bir zamana doğru akıp gidiyor ve gerçekten Allah bütün yaptıklarınıza haberdardır. Bu şundan, çünkü Allah muhakkak ki hak O. Ondan başka çağırdıklarınız hep batıl ve muhakkak ki Allah yegane büyük O. Ondan başka büyük var mı?
Aslında bazı alimler demişler ki en büyük Allah demek bile doğru değil. Allah büyüktür. Başka büyük yok zaten ki, en büyük kıyaslayacağımız bir büyük yok. Dolayısıyla e, Allahu Ekber diyoruz. Günde kaç defa diyoruz değil mi? Elhamdülillah. Ne kadar şükretsek az. Bir namazda, bir kıldığımız öğlen namazında kaç tane Allahu Ekber diyoruz. Yatayık Allahu Ekber diyoruz. Kalkıyoruz Allahu Ekber diyoruz. Yani bir günde yüzden fazla Allahu Ekber diyoruz. Büyük bir nimet. Ezan okunuyor, Allahu Ekber diyoruz. Kâmet getiriyoruz, Allahu Ekber diyoruz. Hakikaten Cenab-ı Hak azamet, kibriya sahibi. Ondan başka büyük yok. Bütün varlıklar onun zerresi bile değil. Baksana size ayetlerini göstermesi için nimetiyle gemilerin denizde akışına. Koca koca gemiler değil mi? Tonlarca. Suyun üstünde nasıl duruyor Allah aşkına? Şimdi uçak gemileri var. Normal gemilerden kat ve kat onlarca büyüklükte. Nasıl duruyor? Bu da Allah'ın bir kudretini gösteriyor. Ufak bir cismi bile atsan, bir taşı bile atsan suyun üstünde durmuyor. Ama gemiler duruyor. Koskocaman gemi gibi uçaklar havada duruyor. Bunu tutan kim? Allah. İnsana akıl vermiş. İnsanoğlu kuşlardan, uçuşundan uçak yapmış benzeterek. Ve kara bulutlar gibi dalga sardığı zaman onları dini Allah'a halis kılarak yalvarırlar. Sonra karaya çıkardığı vakit işlerinden doğru giden de bulunur ve bizim ayetlerimizi ancak gaddar, nankör olanlar inkar eder. Ey insanlar! Rabbinizden korkun ve bir günü sayın ki ata evladından bir şey ödeyemez, evlat o da atasından bir şey ödeyemeyecek değildir. Muhakkak Allah'ın vaadi haktır. Hak, o halde sakının. Dünya hayatı sizi aldatmasın ve sakının o mağrur sizi Allah'a güvendirmesin.
Vettegû yevmen lâ tezî nefsün an nefsin şey'en ve lâ yuqbelu minhâ şefaatu ve lâ yu'khazu minhâ adlu ve lâ hum yunsarûn diyor ayet-i kerimede. İki defa geçiyor. Buna benzeyen ayette bir daha var. Bakara suresinde geçiyor. Yani o gün öyle bir günden korkun ki o gün kimsenin kimseye faydası olmayacak, bir fidye de alınmayacak. Allah müsaade etmezse şefaat de edemeyecek, kimse kimseye yardım da edemeyecek. O dehşetli günde. Öyle bir gün var ki yevme yefirrul mer'u min ahîh ve ümmihi ve ebîh ve sahibeti benih diyor ayette. Abese suresinde ikinci sayfasında. O gün herkes birbirinden kaçacak. Anne babadan, anne anne evlattan, evlat anne babadan, kardeşten birbirinden kaçacak. Bana zararı dokunur diye. Onun için o güne çok iyi hazırlanmamız gerekiyor. Dünya hayatı sizi aldatmasın ve sakının o mağrur sizi Allah'a güvendirmesin. Dünya hayatı geçici değerli kardeşlerim. Fani. Ama dünya hayatına aldanan çok. Herhalde Allah saatin ilmi onun katındadır. Yani kıyamet saatinin ilmi. Ecel saatinin ilmi, değil mi? Kim ne zaman öleceğini bilmiyor. Kıyamet de dünyanın, kainatın ölümü, o da ne zaman olacağı bilinmiyor. Hatta bir hadis-i şerifte geçiyor işte, Cibril hadisi meşhurdur. O hadis-i şerifte e, Peygamber Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam insan suretinde geliyor. Böyle geliyor, oturuyor. Peygamber Efendimiz'in huzuruna sahabelerin olduğu bir sohbet ettiği bir sırada selam verip oturduktan sonra ey Allah'ın Resulü, İslam nedir diyor. Efendimiz İslam'ın beş şartını sayıyor. İman nedir diyor. İmanın altı şartını sayıyor Efendimiz. Hepsinde de doğru söyledin diyor Cebrail Aleyhisselam. İhsan nedir diyor. Allahu Teala'yı görüyor gibi iman, görüyor gibi kulluk etmektir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Esas söyleyeceğim konuyla ilgili olarak kıyamet ne zaman kopacak ey Allah'ın Resulü dediğinde Efendimiz bu soruya çok ilginç bir cevap veriyor.
Sorandan daha bilgili değildir sorulan diyor. Yani sen Cebrail Allah indinde katında geliyorsun. Sen bilmiyorsan ben de bilmiyorum bunu diyor. O zaman Efendimiz'e Cebrail Aleyhisselam soruyu değiştiriyor. Alametlerinden söyle diyor. O da diyor ki kadınlar efendisini doğuracak. Yani öyle bir zaman gelecek ki çocuklar çok zalim olacak. Annesini, babasını, özellikle annesine zulmedecek anlamında. Büyük, yüksek binalar yapılacak diyor. Onlar da oldu şimdi. Büyük alametler de başlıyor yavaş yavaş. Baksana her taraf karıştı. Yani kıyamete yakın büyük Yahudi-Müslüman savaşı çıkacak. Çıkmaya başladı. Allah akıbetimizi hayır etsin. Bizi Müslümanlar safından ayırmasın inşallah. Ve hiçbir nefis yarın ne kazanacağını bilmez. Bir nefis hangi yerde öleceğini de bilmez. Şüphesiz ki Allah alimdir, habirdir. Evet, ne kadar zor bir durum değil mi? Nerede öleceğimizi bilmiyoruz. Ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Hangi halde öleceğimizi de bilmiyoruz. Allah muhafaza, şeytan kandıracak mı, kandırmayacak mı onu da bilmiyoruz. Son nefeste Rabbimiz bizi imandan özellikle ayırmasın. Şeytana imanımızı çaldırtmasın inşallah. Şeytan etrafımızda dolaşıyor. Amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe.